Gecenin sırrı ve ateşin keşfi. Düşünün, yaklaşık dört yüz bin yıl önce insanlık için dünya bugünkünden çok farklıydı. Güneşin batmasıyla birlikte her şey duruyordu. Soğuk, tehlike ve en önemlisi korku. Gecenin o mutlak karanlığı insanoğlunun en büyük düşmanıydı. Peki bu döngü nasıl kırıldı? Bir kıvılcım, belki de bir şimşek, belki de iki taşın çarpışmasıyla çıkan bir mucize. İnsanoğlu ateşi kontrol etmeyi öğrendiğinde sadece ısınmak ya da yemek pişirmek için değil, aynı zamanda o korkunç karanlığı aydınlatmak için de kullanabileceğini keşfetti. İşte ilk yapay ışık kaynağı böyle ortaya çıktı. Meşale, bir sopa, ucuna sarılan hayvansal yağ ve reçine. Bu basit icatla ilk defa geceyi fethettik. Mağara duvarlarına çizdiğimiz hikayeler o meşalelerin titrek ışığı altında hayat buldu ve ilk defa tehlikelerden uzak, daha güvenli bir gece yaşayabildik. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Işık ticareti ve medeniyetlerin doğuşu. Binlerce yıl sonra bu ilkel aydınlatma araçları medeniyetlerle birlikte evrildi. Mısırlılar piramitlerin karanlık koridorlarını aydınlatmak için kilden yapılmış kandilleri kullanıyordu. İçine zeytinyağı koyup yaktıkları bu basit lambalar büyük yapıları inşa ederken onlara rehberlik etti. Ancak ışığın sanata dönüşmesi Romalılarla başladı. Romalılar bronz ve seramikten her biri birer sanat eseri gibi duran yağ lambaları ürettiler. Işık artık sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda statü göstergesiydi. O zamanlar evinizdeki yağ lambasının ne kadar süslü olduğu, zenginliğinizin de bir göstergesiydi. Peki ya kokusu daha hoş, daha şık bir aydınlatma kaynağı? Çin'de ise bambaşka bir şey ortaya çıktı. Mum. İlk mumlar balina yağı ve böceklerin salgılarından yapılıyordu. Bu yeni icat aydınlatma dünyasında bir devrimdi. Daha az iz, daha az koku ve sonra bal mumu mumları keşfedildiğinde ışık hem daha parlak hem de daha hoş bir hale geldi. Özellikle kiliselerde, manastırlarda ve soyluların evlerinde lüksün simgesi oldular. Gecenin kalabalığı ve ışığın şehirlere yayılması. Geceleri aydınlatma ihtiyacı sadece evlerin içinde kalmadı. Şehirler büyüdükçe sokaklar da güvende olmak zorundaydı. Paris, on yedinci yüzyılda sokak lambalarını kuran ilk büyük şehirlerden biriydi. Bu basit yağ lambalı aydınlatmalar geceleri şehri daha güvenli hale getirdi. Suç oranlarını düşürdü ve şehir hayatını geceye taşıdı. Artık insanlar hava karardıktan sonra da dışarıda olabiliyordu. Ve o küçük meşale ışığının yolculuğu gaz lambalarına, ardından Thomas Edison'ın ampulüne uzandı. Bugün gökdelenlerden evlerimize kadar her yeri aydınlatan o elektrik ışığı aslında yüz binlerce yıl önce yakılan o ilk ateşin mirasıdır.
Işık sadece karanlığı kovmakla kalmadı. Gündüzlerimizi uzattı, şehirlerimizi büyüttü, sanatımızı şekillendirdi ve tüm insanlık tarihine ışık tuttu. Sizce tarihin en büyük icadı nedir? Peki sizce o ilk ateşin gücü olmasaydı bugün nerede olurduk? Gelecek bölümde hangi ilki keşfetmemi istersiniz? Yorumlarda buluşalım.